Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabii ki de rahatlatıcı slime videoları izleyeceğiz ve başlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu videoyu hazırlayan arkadaşımız da rahatlatıcı videolar diye bir tane arkadaşımız arkadaşlar. Yani videoyu çok iyi hazırlamış. Gördüğünüz gibi bu da turuncu slime. Yani arkadaşlar ben slime isimlerini pek bilmiyorum da işte. Slime isimleri de yok. Normal slime işte bir şeyler. Bunlar da arkadaşlar bildiğiniz gibi rahatlatıcı videolar işte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar bu videolar da biraz rahatlatıcı yani. He, bunun altı sarı gibi bir renk. He, sarı herhalde. Ee, işte slime da beyaz işte arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Böyle videolar işte arkadaşlar. Oo, arkadaşlar bu slime iyi yani. Gördüğünüz gibi. Yani böyle videolar işte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani rahatlatıcı videolar arkadaşımız da yani güzel yapmış bu videoyu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu da işte bir tane slime. Yani arkadaşlar böyle videolar çok iyi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Oo, bu slime da iyi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar vallahi iyi yani arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Slime'ları tık tıklıyor, oynuyor işte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da sarı slime. Hı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sarı da güzel bir renk yani. Oo. Oo, bu da arkadaşlar farklı bir slime. Gördüğünüz gibi. Rahatlatıcı videolar işte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle işte. Böyle videolar böyle. Bu nasıl? Heh, bunu da biliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani böyle videolar. Daha bir tane slime video.
Arkadaşlar bugün de camiler açılmış. Yani camiler açılmış. Camiye namaz kılmaya gitmişler. Herhalde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani koron, koronanın olduğu günlerde yani böyle işte. Korona illaki bir gün bitecek ama ne zaman bitecek ben de bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar reklam geldi. Arkadaşlar devam ediyoruz. Özür dilerim, ne yapayım arkadaşlar. Yani bu arkadaşımız da videolarına reklam koymuş. Zaten bütün YouTuber'lar koyuyor reklam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle slime'lar da iyi yani arkadaşlar. Bu arkadaşımız videoyu iyi hazırlamış yani. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani bu slime, aa, bu da siyah slime arkadaşlar. Ne değişik slime ya. Ben bunu ilk defa görüyorum. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da mavi bir tane slime. Yani altı siyah gibi. Dışı da işte mavi arkadaşlar. Yani böyle. Arkadaşlar sesi çok arttırmışım. Biraz kısmam lazım. Yani gördüğünüz gibi. Böyle videolar da iyi. Yani arkadaşlar. Arkadaşlar pardon, ne yapayım, böyle bir şey oldu. Arkadaşlar biraz önce bir tane sıkıntı çıktı. Özür dilerim. Aa, bu da bir tane slime. Pembe gibi bir şey. Gördüğünüz gibi. Yani arkadaşlar. Ben de bu arkadaşımıza biraz tepki, tepki vermek istedim. Böyle çektim işte arkadaşlar. Slime da pembeyle mavinin karışımı. Habire reklam çıkıyor. Arkadaşlar pardon, ne yapayım? Habire slime e, işte reklam çıkıyor arkadaşlar. Bu reklamlar da habire çıkıyor. Ben de bilmiyorum arkadaşlar.
Diğer tepki videolarımda reklamlar çıkıyordu ama bu kadar çok çıkmıyordu. Neyse, boş verin onları. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bunlar. Bu videolar. Yani arkadaşımız çok iyi yapmış bu videoları. Like atın diyor. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu arkadaşımız da videoyu çok iyi hazırlamış. Ona da bir buradan teşekkür ediyorum. Eğer videomu izliyorsa. Böyle işte arkadaşlar bunlar. Benim diğer e, tepki videolarım da var arkadaşlar. Bir tane duygusal videomuz vardı. Duygulandırıcı video işte arkadaşlar. O da yabancıların bir tane filmi. Sonra sabun kesme videoları var. Öyle videolar var işte arkadaşlar. Bildiğiniz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle işte bunlar. Bu videoyu hazırlayan arkadaşımız da Türk değil. Ne yapalım yani. Zaten çoğu Türk olmuyor. Türkler de böyle videolar çekiyordur da yani arkadaşlar. Hep yabancılar çekiyor. Gördüğünüz gibi. Oo, böyle slime'lar çok var arkadaşlar. Yani böyle iyi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani bunlar böyle. Bu slime'lar böyle. Bu da pembe gibi bir tane slime. He, pembe bu pembe. Aynen. Bunlar böyle işte. Ya kayısı niye koydun ya? Belki de kayısı rengindedir, ne bileyim. Böyle renk işte. Arkadaşlar pardon. Arkadaşlar bir hata çıkıyor. Özür dilerim, ne yapayım. Bu da bir tane pembe bir slime arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar böyle. Arkadaşlar başka videolarımızı da izleyebilirsiniz. Videolar böyle işte arkadaşlar. Bunlar böyle. Bir tane arkadaşımız yapmış işte böyle bir tane video. Oo, bu da arkadaşlar bir tane siyah slime. Aynen bu da siyah. Zaten arkadaşlar renkleriyle belli oluyor. Arkadaşımız da videoda konuşmuyor. Herhalde konuşmak istemiyor.
Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Bye.